Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün tavada tavuk yapacağım kardeşlerim. Çok güzel oluyor tadı. Aynı böyle ızgara tadında gibi tavada yapacağım ama bu tavuğumu önce yıkayacağım, temizleyeceğim, keseceğim. Öyle yapacağım. Derilerini alacağım. Şimdi ben bunu keseceğim böyle. Kardeşlerim, tavuklarımı yıkadım, temizledim. Küçük küçük parçaladım şöyle. Bakın şöyle yaptım. 3 tane büyük boy patates koyacağım. 2 kırmızı biberim var, 2 yeşil biberim var. Yarım bardak su koyacağım. Yarım bardak sıvı yağım var. Ayçiçek yağı. Bir tatlı kaşığı biber salçam var. Bir yemek kaşığından biraz az domates salçam var. Baharatlarımda 1,5 tatlı kaşığı tuz koydum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekim var. Bir tatlı kaşığı da tavuk harcım var. Bunu koyacağım içine. Salçalarımı koyuyorum kaseme. Baharatlarımı atıyorum. Hepsini bir atıyorum. Suyumu koyuyorum. Bunları iyice bir özüyorum. İyice özledim domates sosumuzu. Sıvı yağını ilave ediyorum. Bununla da özüyorum. Tavuklarımı parçaladıklarımı içine atıyorum. Böyle yapıp yapıp tavama dizeceğim. Gönlerini de ben derilerini aldım. Ama şöyle yağlarını koydum. Bakın şu küçük küçük yağlarını aldım. Aralarına şöyle koyacağım. Daha güzel olsun diye. Böyle böyle dizeceğim tavama şimdi. Patateslerimi de içindeki harcını içine attım kardeşlerim. Tavuktan kalanların. Şöyle şöyle yerleştireceğim şimdi. Şöyle şöyle. Bu arada şöyle tavuk yağlarını aldım. İçine koydum 5-6 parça, şöyle göstereyim. Hem tavamız tabanına tutmaz hem de güzel olur. Lezzeti güzel olur böyle.
Gofrete bak şu.
Tabanda kalan sosunu da şöyle üzerine yazalıyorum. Şöyle yazalayın iyice. Kardeşlerim böyle dizdim ben. Biberleri soslamadım, üzerine dizdim. Şu yeşil biberimden daha fazla koyacaktım. Acıydı, onun için koymadım. Çocuklarım yemez diye. Siz daha fazla koyabilirsiniz. Bunu kısık ateşin bir tık üstünde bir saatten fazla pişireceğim. En az bir saat yani. Bir saati de geçkin pişiriyorum ben genelde. Öyle pişireceğim kısık ateşte ama kısık ateşin bir tık üstü. Orta ateş değil, ondan daha düşük ateşte pişireceğim. Kardeşlerim benim bu tavamın kapağı yok. Öbür kapaklarım da küçük oluyor, tencerelerimin kapağı. Şöyle bir tepsi koyuyorum ben. Bu da benim yıllar önce annemin aldığı tepsi. Onu koyuyorum.
Tavuğumuz kendi suyunu verdi. Bunu bir şimdi ben döndüreceğim. Şöyle şöyle döndüreceğim. Karıştıracağım. Yani bakın biraz da kızarma bile olmuş. Şöyle şöyle patateslerimizi döndüreceğiz. Altı üstte pişsin diye. Şöyle bir döndüreceğim. Kardeşlerim onu söyleyecektim. Tavuk harcınız yoksa eğer içine 3 diş sarımsak, bir tatlı kaşığı da karabiber atın. Biber salçasını bir tık daha fazla koyun. Öyle yapın. Bunun zaten tadı sosundadır. Onu söylemek istedim. Ben de sarımsak atmadım çünkü sarımsaklı benim o hazırlattığımız tavuk şeyi harcı. Kardeşlerim altını birazcık açıyorum. Karamele olsun diye. Daha güzel oluyor çünkü birazcık da öyle pişireceğim 5-10 dakika. Ondan sonra kapatacağım. Şöyle hafif kırmızı olmasını istiyorum. Hem de çok yumuşak oldu bakın. Hem çok yumuşak. Patateslerimiz pişti. Eğer sulu istemiyorsanız hiç su koymayın. Patates de koymayın. Sade tavukla da çok güzel oluyor. Öyle de çok güzel oluyor. Kardeşlerim pişirdim ben. Çok da güzel oldu. Bakın şöyle. Patatesler olsun, kendi olsun. Hem de karamelize ettim şöyle. Hafif kızarık ama yumuşak bir et oldu. Çok da güzel oluyor böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Altını kapatıyorum şimdi. 5-10 dakika dinlendireceğim. Yanına salata yaptım kardeşlerim. Şöyle göstereyim. Salatam burada. Bulgur pilavı yaptım bir tabak. Eşim seviyor çünkü. Bunları yaptım. Kardeşlerim inşallah beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.